Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Birce Akalay'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için bir araya derledim. Birce Akalay'ın rol alacağı Son Yaz dizisinin çekimleri başladı. Çekimlerden yepyeni görüntüler geldi. Ben de hemen bu görüntüleri sizler için bir araya derleyip video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Birce Akalay'a dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum. Birce Akalay ile ilgili her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.